Merhaba arkadaşlar. Bu videoda doğruda açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Ben tahtaya soruları çizerken siz de muhakkak soruları defterinize çiziniz. Beni durdurup önce çözmeyi kendiniz deneyin. Ben çizmeye başlıyorum. Evet. Bu iki doğru arkadaşlar paralel. Alfa kaç derecedir diye soruyorum. Dediğim gibi şu anda beni durdurmanızı tavsiye ederim. Kendinizi ilk önce mutlaka deneyin. Şimdi benim aklıma ilk gelen yol şuradan şu şekilde uzatıp bunu da bu şekilde uzatıp kesiştirmek. Böylelikle ne özelliği kullanabilirim arkadaşlar? İki doğru paralelken şu M harfini görüyorsunuz değil mi? 50, 40 daha 90 burayı veriyordu. Burası 90. Şimdi şurada bir üçgen var. Buna harflendireyim. Bu ABC üçgeninin şu anda A ve C'ye ait dış açıları belli arkadaşlar. Üçgenin hatta arkadaşlar tüm çokgenlerin de dış açılarının toplamı, dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derece biliyorsunuz. Burada 5 alfa dış açı, 4 alfa dış açı topluyorum 9 alfa. Artı bu 90'ın da dışı 90 olacaktır. Artı 90 eşittir 360. 90'ı çıkarttım. 9'a böldüm. Alfa eşittir 30 derecedir dedik. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, yine iki paralel doğru arasında çizilmiş doğru parçada oluşmuş açılar var. Burada alfa soruluyor. Bu açı, bu açı ve buradaki açı aynı. Burada da bunlardan farklı eş yine açılar var. Neler yapabiliriz? Bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir üçgende iki iç açının toplamı dış açıyı veriyordu. Yani şuraya hatırlatayım ben onu. Bu açı A açısı olsun, bu açı B açısı olsun. A artı B diğer açının dış açısına eşit oluyordu. Burada ben şuradaki üçgeni görüyorsunuz. Ben buraya harflendirme yapayım. Mesela M diyeyim şimdilik. Bakın M artı alfa eşittir 2M. M artı alfa eşittir. Pardon, M artı alfa eşittir 2M. Buradan alfa ile M'nin eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani M'leri silip yerine alfaları yazıyorum.
Bunların hepsi alfaymış. Burada şunlara da beta beta diyeyim. Bakın. İlk önce şunu görüyorum. Alfa artı beta, alfa artı beta 80. 2 alfa artı 2 beta niye eşit arkadaşlar? Onu da farklı bir renkle gösterelim. Bakın 2 alfa artı 2 beta eşittir alfa artı 100'e. Biz alfa artı beta'nın 80 olduğunu bildiğimize göre 2 alfa artı 2 beta 82 katı olan 160 olmalı. Yani 160 eşittir alfa artı 100. Buradan alfa eşittir arkadaşlar 60 derece geldi. Bize de alfayı soruyorlardı. Bunlar paralel olsun. 7x eksi 10 derece. Burası da 5x artı 5 derece. Aradaki bu açı ise arkadaşlar 10x artı 15 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye sorduk. Evet, mutlaka önce durdurup denemelisiniz. Paralel iki tane doğruyu görüyorsunuz. Ben bu kesişimden bu ikisine de paralel olan bu doğruyu çizsem ya da ışını desem daha doğru olur, çizsem. Ne olacak? Burasını karıştırmayalım. Burada 10x artı 15 yazıyor. 10x artı 15. Arkadaşlar bununla bu yöndeş açı mıdır? Yani 7x eksi 10 ise burası da mı 7x eksi 10? Bununla da bu yöndeş açı mıdır? Yani 5x artı 5 ise burası da mı 5x artı 5? O halde 10x artı 15 olan yer 7x eksi 10 artı 5x artı 5'e eşittir. 7x eksi 10 artı 5x artı 5'e eşittir. Gerisi artık denklem çözümü olacaktır. 7x 5x daha 12x, 10x'i sola attım. 2x kaldı burada. 15 solda var. Eksi 10, 5 daha eksi 5 sola gönderdim. 15'in üzerine 5 eklendi. 20. Buradan x 10 derecedir dedik arkadaşlar. Evet. Son bir soru daha çözelim.
Evet arkadaşlar, soru bu kadar. Diyor ki GED açısı. Şunlara ilk önce isterseniz alfa alfa, buraya da beta'yı beta yazalım. Ve burada işlenen diyor ki GED, GED. Benim beta dediğim yer değil mi GED? GED'nin iki katı EDC eşit. Yani EDC açısı 2 beta olacakmış. EDC açısı da 2 beta. İki için toplamı dış yapıyordu. Beta 2 beta daha burayı verdi. 3 beta. Şimdi neler yazabilirim arkadaşlar? Bakın ilk olarak şunu görelim. Şöyle bakıyorum. Neydi? Sağa bakanlar toplamı sola bakanlar toplamına eşittir. Tabi bakın bunda bu. Bu iki doğru paralel. Sağa bakanlar ne var? Alfa var. 2 beta var. Alfa artı 2 beta. Sola bakanlar 100 artı beta. Buradan alfa artı beta'nın 100 derece olduğunu öğrendik. Peki bir de şurada var arkadaşlar. Şöyle. Şurası 180 eksi 2 alfa mı? Sola bakanlara bakıyorum. 180 eksi 2 alfa. Başka? 2 beta. Değil mi? 180 eksi 2 alfa artı 2 beta eşittir. Sağa bakan sadece 100 var. Buradan ne elde ettim? 180 burada dursun. 100'ü aldım. 80 kaldı. 2 alfa eksik 2 beta sağ tarafa geçti. Her tarafı 2'ye böldüm. 40 eşittir alfa eksi beta. Elimizde alfa artı beta da var. Alfa eksi beta da var. Bu ikisinden alfa ve beta'yı öğrenebilirim. Alfa eksi beta da 40. Topladığımda 2 alfa eşittir 140'tan alfa 70, beta 30'muş. Bize ne sordu? ABF açısı. ABF açısı zaten burası. Bizim 180 eksi 2 alfa dediğimiz yer. Alfa 70 olduğuna göre 180 eksi 140'tan ne geldi bu açı? Bu açı 180 eksi 140'tan 40 dereceymiş arkadaşlar. Evet, sorularımızın çözümleri bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.